Lan itilmiş! Açsana kapıyı, kör olasıca. Geldim be, geldim. Ya tamam. Aa, sen geç geç.
Kız kakılmış. Bütün mahalle sizi konuşuyor kız.
Yavaş yavaş bak, zaten başım ağrıyor. İtilmiş bütün gece iltifat ede ede vallahi başım ağrılar girdi, hiç uyuyamadım. He, hadi gel gel gel.
Kız tam da ben onu söyleyecektim. Kız büyü mü yaptın sen bu adama ha?
Otur otur.
Eşek dili falan mı yedirdin ne? Ay çocuklar tepesinde hiç sesini çıkarmıyor. Mahallenin kedileri bile kaçmıyor ondan. Demince kahvenin önünden geçiyordum. Böyle göbek atıyordu vallahi. <laughs> Ya?
Ya. Hani onu bilinçaltından çıkarmam lazım canım, o kadar da el alemin kepazesi olmasın. He. Kahve mi dedin sen?
He.
Niye gitmiş ki ne kahveye? Ben onu kumarı yasaklamıştım.
Ay, kumar için değil canım. Seninki işe girmiş, işe başlamış. <laughs> Borçları filan topluyor, öyle ayakçılık yapıyor işte. <laughs>
Aferin bana be! Ama daha onunla işim bitmedi. Bak ne diyeceğim. Şimdi sen bana da hipnoz uygulayacaksın, tamam mı?
Aa, o nasıl oluyor? Ben bilmem ki.
Ben anlatacağım.
Ama tarifi varsa yaparım tabii.
Bu yemek tarifi gibi bir şey değil be. Delirdin mi sen? Ya. Şimdi bunu alacağım. Ya. Bu saati şöyle tam burama tutacağım. Böyle çevireceğim, çevireceğim. Böyle beni uyutana kadar bunu böyle sallayacaksın. Ondan sonra bilinçaltıma gireceksin.
Ay,
He, ben daha sonra da ütülmüşün eski hali gibi olacağım. Yani ayı hali gibi olacağım, tamam mı?
ay orası neresi ya? Giremem ben öyle o.
Bilinçaltı be!
Ay bilinçaltına falan giremem ben, korkarım. Daha geçenlerde metan gazından iki işçi boğuluvermişti.
Kız sen delirdin mi be? Kuyu gibi bir şey değil bu, bilinçaltı. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun be kardeşim be. Ana, konu komşuyu tanımayı biliyorsun. Azıcık bilimsel ol. Bilinçaltı diyorum sana. Sen Allah bilir. Freud'u da tanıma. Tanımayan değil mi Freud'u? Signal Freud'u tanımayan mı? He.
Kakılmış.
Ne var la?
Sana çiçek getirdim hayatım bak. Buyur.
Ulan niye çiçek getiriyorsun bana? Dingil.
Bak bak kendime terlik aldım. Bak nasıl beğendin mi kakılmış bak.
Ulan üçünüzü birden gebertirim he. Nereden buldun parayı lan?
Kayfede çalışmaya başladım ya hayatım. 3 milyon yoğumiye veriyor Kenan abi. Öcük de avans verdi. Ama çok yoruluyorsun kakılmış. Çayları götür, göbek at. Boşları topla, göbek at. Sonra yine göbek at, yine göbek at. Vallahi çok yoruluyorsun kız kakılmış.
Ulan sen elin heriflerinin yanında nasıl göbek atarsın he? Aile şerefimizi iki paralık ettin ulan he?
Ah!
He?
Yapma kakılmış, çok acıyor kız.
Acıya mı ulan?
Kakılmış acıyor.
Mantıklı olsana lan he? Acıtmayan dayak icat ederlerse şöyle atayım onu sana he?
Ay, ay kakılmış.
He? Hadi git. Sofrayı hazırla. Karnım aç.
Hemen emredersin hayatım.
İtilmiş.
Şu yemeği ver bakayım.
Buyur hayatım. Gerçi sana bugün sabahleyin evlilik yıl dönümümüz için bir hediye alacaktım ama evlenme yıl dönümümüzü unuttum. Sabahleyin evlenme cüzdanını aradım aradım bulamadım. Galiba ben onu yedim kakılmış.
Yemişsindir. Zaten eski itilmiş de ne bulursa onu yerdi. Şimdi yeni itilmiş de ne bulursa onu yiyecek. Yemek buldu mu yiyecek, dayak buldu mu gene yiyecek. Getir lan, taşı beni. Atla lan, Allah cezanı, Allah.
Bakılmış yapma.
Sana ben demedim mi kolu at, el heriflerin arasını dur.
Ya yapma.
Ne?
Ya yapma dedim kapı.
Ne? İtilmiş! Dur lan! İtilmiş! Allah belanı versin, itilmiş. Allah belanı versin, itilmiş. Çık lan yere, çık lan yere. Yürü lan şimdi, yürü yürü. Ulan 5. ayakta 3 numara pardonu tek geçiyorum ben. Bıktım bu işlerden.
Şu hipnoz mudur nedir? Yani bir anlatsana, bir öğrensek diyorum. Bütün komşu kadınlar çok merak ediyor vallahi. Hepsi kocalarına uygulamak istiyor. Şahsen ben de öyle.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun burada be? Bak böyle bu işler çok tehlikelidir. Hele herkesin eline geçmemesi lazım. Bak ben yaptırdım da ne oldu? Tamam itilmişten kurtuldum ama bu sefer de kendim itilmiş gibi oldum.
Ha, ne güzel kız, fena mı? <laughs> Tadını çıkar.
Tamam canım, dün akşam tadını çıkardım. Bunları içtim, üstüne çömdüm, ne güzel bir oynattım. Sonra da bastım zopayı, halıları bile sildirdim ama yeter be kardeşim, bir bıktım ya. Şu masanın haline bak be. Yok altılı kupon dolu, işe bile gitmeyen be, her tarafım yağ bağladı. Hadi hadi, sen şunu al da beni eski halime çevir şimdi hadi.
İyi, sen bilirsin öyleyse. İtilmiş aynı kalsın ama çok güzel göbek atıyor. <laughs>
La! İtilmiş! İtilmiş!
Ne var hayatım?
Gel eve azıcık bir şey diyeceğim.
Ya arkadaşlarla eğleniyorduk.
Sen arkadaşlarını bırak gel, ben bir şey diyeceğim. Ben sonra arkadaşlarına geri gönderirim seni.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi gidin lan. Tamam dedim. Seni köstebek, dümbelek çalarsın sen orada ne? Defol! Aman, bu kadar sultanlık yeter bana be. Nasıl olsa saat elimde. Hipnoz sanatını da öğrendim. İstediğim zaman gene yaparım. Ne var bunda? Ya.
Geldim tatlım.
Ha gel gel. Gel şöyle. Otur bakayım. Otur şöyle bir uzan bir şöyle.
Oturayım. Uzanayım. Şöyle.
Uzan uzan. Yat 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 yat.
Yatayım.
Ya korkma.
<laughs>
Şimdi şunu takip et bakayım. Mışıl mışıl bir uyku geliyor. Uyu. Efsane geri döndü.